Şok on dört Nisan iki bin yirmi bir kataloğu çıktı arkadaşlar. Hoş geldiniz. İndirim vaktindesiniz. Hadi bakalım. Gerçek resmi kataloğumuzda ilk sırada üç katlı dolap var. yetmiş beş santim altmış iki santim bir ürün. Fiyatı da yüz yirmi dokuz lira. Hello Kitty çocuk cüzdanları olacak on bir doksan beş. Desenli makyaj çantaları da gelecek on dört doksan. Yine Hello Kitty'li çok amaçlı çantalar var on bir doksan beş. Ariel'den toz deterjan olacak yedi buçuk kilogramlık elli dört doksan. Maşa ile Koca Ayı ya da Batman lisanslı çocuk halıları gelecek yüz yirmi santime seksen santim otuz dokuz doksan beş. Asperox aspirin genel amaçlı temizleyici var. dört litrelik bidon on altı doksan beş. Pril'den de bulaşık sıvısı artı Parex Comfort sünger olacak on beş doksan. iki tane yedi yüz elli mililitrelik Cif krem, bir de Domestos'tan oluşan avantaj paketi de olacak yirmi beş doksan beş. Cif sprey ultra hız çeşitleri olacak bir litrelik spreyler doksan. Vanish Oxi Action leke çıkartıcılar indirimde. üç litrelik şişeler otuz üç otuz beş. iki litrelik Perwol bakım sıvı deterjanı artı bir nokta iki litrelik Vernel Supreme konsantre yumuşatıcılar avantajlı paket otuz beş doksan. Kupa hediyeli Nescafe Klasik olacak iki yüz gramlık yirmi dört yetmiş beş. Mintax'tan hepsi bir arada bulaşık tableti olacak yüzlü paket otuz beş doksan. Colgate'ten iki tane yüz elli mililitrelik diş macunu fırsat paketi on dört doksan beş. Sıcaklık ve nem ölçer gelecek otuz dokuz doksan beş. Jakarlı bebek yatakları geliyor on dört Nisan'da bambu kumaşlı bir ürün. altmış santime yüz yirmi santim, fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Pronto ahşap temizleyici beş yüz mililitrelik dokuz doksan. Fırın, ocak, mangal, aspiratör temizleyici hijyenik sprey var beş yüz mililitrelik sekiz doksan beş. Hijyenikten ders temizleyici de olacak bir litrelik dokuz doksan beş. Duşakabin ve banyo temizleyici de yine hijyenikten sprey yedi doksan beş. Paşabahçe'den cam biberon olacak arkadaşlar. Medium ve large plastik kapaklı ısıya dayanıklı ürünler otuz dokuz doksan beş. Hello Kitty bebek çantaları gelecek yirmi dokuz doksan beş. Anne bebek bakım çantası olacak elli dokuz doksan.
Hello Kitty anne bebek bakım çantası da olacak. Fiyatı da elli dokuz doksan. Renga'dan Dolly toz mama kapları var. iki yüz doksan cc her biri yedi lira. Desenli Moi mataralar var. üç yüz otuz cc on iki doksan beş. Desenli Zuzu alıştırma bardağı da var. Yine üç yüz otuz cc, fiyatı da yirmi dokuz doksan beş. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Yumoş konsantre yumuşatıcı çeşitleri olacak. bin iki yüz mililitrelik yirmi yedi doksan yerine on yedi lira. Pisan'dan eğitici klozet gelecek artı on sekiz ay için yetmiş dört doksan. Mama sandalyesi de olacak doksan santim elli beş santim kaymaz ayaklı elli dokuz doksan. İlk yaş aktivite masası var kırk dokuz doksan beş. Lazımlık adaptör var çift renkli kaydırmaz taban on dört doksan beş. Desenli çocuk tabureleri de olacak yine kaymaz taban on lira. Gillette Blue üç tıraş bıçağı altılı paket yüzde otuz indirimli fiyatıyla otuz dokuz doksan. Silvercrest'ten oda nemlendirici gelecek, renkli aydınlatması var. dört sekiz saat zamanlaması var. Fiyatı yetmiş dokuz doksan. Biberon ısıtıcı olacak elli dokuz doksan. Go Kedi'den ilk arabam gelecek kırk dokuz doksan beş. Anne yanı bebek yatakları gelecek yastıklı silikon dolgulu elli dört doksan. Bebek yorganı da olacak yüz kırk beş santime doksan beş santim, fiyatı otuz yedi doksan beş. Bebekler için yüzde yüz pamuklu nevresim takımları var kırk dokuz doksan beş. Baskılı çok amaçlı bebek müslin örtüler var seksen santim on iki doksan beş. Bebek alt açma setleri on altı doksan beş. Bebeklere penye lastikli çarşaflar on üç doksan beş. Bebek yastıkları olacak on lira. Eti Puf Pufi var kırk iki gramlık iki lira. Coca-Cola enerji olacak dört çarpı iki yüz elli mililitrelik on dokuz doksan beş. Bu arada arkadaşlar sizler için sadece gerçek ve resmi katalogları yayınlıyorum. Erkenden haberdar ediyorum sizleri. Abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Gillette Permatik banyo var. Beşli paket on bir on. Banat'tan Kral Şakirli vantuz ayaklı çocuk fırçaları olacak altı doksan beş. Gillette Blue iki tıraş bıçağı beşli paket on beş otuz beş. Bebelent'ten yeni doğan ıslak havlusu üç çarpı kırklı paket on sekiz yirmi beş. Bebelent'ten onlu bebek bakım örtüsü var on bir doksan. Bebelent'ten çamaşır deterjanı da olacak bir buçuk litre yirmi beş doksan. bir buçuk litrelik bebek çamaşır yumuşatıcısı on dört yirmi beş. Bebeklere ikili badiler on doksan beş.
İkili ortodontik emzik olacak sekiz lira. Bebekler için güvenlik ürünleri gelecek dört elli. Bebeklere ağız silme mendili var. Dörtlü paket sekiz lira. Üçlü bebek çorabı beş lira. Bebekler için ter havlusu üçlü paket on lira. Fisher Price'tan çıngıraklı top on altı doksan beş. Yine Fisher Price'tan köpekçiğin uzaktan kumandası elli dokuz doksan. Akıllı saat de Fisher Price'tan geliyor elli dokuz doksan. Çıngıraklı oyun arkadaşı on dokuz doksan beş. Sevimli hayvancık dişlikler on iki doksan beş. Dokuzlu soft aktivite küpleri olacak kırk dokuz doksan beş. Kutulu bebek var bebiş artı üç yaş için yirmi dokuz doksan beş. Banyo arkadaşları var üçlü takım on iki doksan beş. Pilsan'dan Handy çit seti gelecek altı santim yüz adet top hediyesi var. altı adet çiti var. Fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Kırılmaz arabalar üçlü takım on iki doksan beş. Taşıtlar puzzle var on bir doksan beş. Bebek puzzle'ları da gelecek sekiz lira. Pisi pisi kitap çeşitleri altı lira. Rakamlı yer karosu dokuzlu paket yirmi dokuz doksan beş. Sevimli telefon artı ona için on iki doksan beş. Bultak ev on parça yirmi dört doksan beş. Çıngıraklı altıgen kuleler on dokuz doksan beş. Bultak kaplumbağa var on dört doksan beş. on dört Nisan Şok Market bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.